beytine yemini, zatına yeminidir. Beled suresi ikinci ayeti kerime. Sen bu beldede ikamet etmektesin diyor. Ey şanlı peygamber! Seni zatıma mirat edindim. Seni Mekke'de ikamet ettirdim. Seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Kıyamete kadar gelecek insanların kıblesini senin hatırına Beytullah'a çevirdim buyurarak Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şanını yücelttiğini anlatmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelmeden evvel insanların kıblesi Mescid-i Aksa idi. Lakin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyaya geldiğinde kıble olarak hep kalbinden kıblenin Beytullah'ın olmasını dilerdi. Bu durumda bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kıbleteyn Mescidi denen mescitte namaz kılarken Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kıble olarak Beytullah'a dönmesini buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de sağ ayak baş parmağı üzerinde Beytullah'a döner. Bunu gören sahabe-i kiram da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hareketlerini takip ederek onlar da Beytullah'a dönmüşlerdir.